Sonsuz yürüyüş zemini. VR'de gerçekten yürü. Bu, aşılamaz olduğu söylenen bir zemin. Hangi yöne yürürseniz yürüyün, ne kadar hızlı giderseniz gidin, her zaman aynı bölgede kalırsınız. Sanki görünmez bir yürüyen bantta yürüyormuşsunuz gibi. Bu sistem binlerce küçük, bağımsız platforma dayanır. Her biri bağımsızdır ve hareketlerinize gerçek zamanlı olarak uyum sağlar. Her platformda merkezi bir eksen ve çevresinde dört tekerlek bulunur. Bu da adımlarınıza akıcı bir şekilde uyum sağlamasına olanak tanır. Sensörler ve bağımsız motorlar sayesinde zemin anında tepki verir ve sonsuz bir hareket yanılsaması oluşturur, yüzeyden hiç ayrılmadan. Bu teknoloji sanal gerçeklik için yeni olanaklar sunuyor. Tam anlamıyla bir immersiyon sağlıyor, mekansal sınırlamalar olmadan. Sonsuz sanal dünyaları keşfettiğinizi düşünün. Bir video oyununda özgürce yürümek veya hiçbir duvara çarpmadan yerleri ziyaret etmek ya da odanızın boyutuyla sınırlanmamak. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla içerik için takipte kalın.